Yani beyler özetle böyle pis bir iş için kimi ararlar? Bana yardımcı olun. Karşılıksız bırakmam, emin olun.
Enderlerin kahveye bir bakın derim abi. Konuşan olur mu olmaz mı bilmem ama orayı mutlaka bir yoklarlar.
Nerede bu kahve?
Şamandıra Sokak.
Buyur. Buyurun.
Daha bekler miyiz keyfini?
Anlamadım.
Ender sen değil misin? Sana bir şey sorduk. Neden geçiştiriyorsun?
İşim gücüm var benim. Beni meşgul etmeyin lütfen.
Hoppa!
Gel lan buraya, gel.
<laughs> Herkes dışarı. Hadi dışarı.
Bak.
Dışarı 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 çabuk.
Benim işim gücüm sen olursun Ender. Her Allah'ın günü gelir tepene böyle binerim.
Hadi hızlı.
Bana motorcular lazım. Sabahki işi görenler kimdir? Nerede bulurum onları? Haberim yok deme. Sana inanmam Ender. Şimdi başlayacak mısın konuşmaya? He? Yoksa canını yakayım mı lan? He?
Bırak, bırak tamam. Tamirhaneye git bak. Bilirse onlar bilir. Bırak beni.
Kalk lan kalk. Senin ben.
Hadi gidelim ya.
Hani? Boş burası.
Fazla sakin ha.
Ya sıvıştılar mı hemen, ne çabuk.
Sanmıyorum. Dükkanı açmazlardı o zaman.
Tamam tamam. Sakin ol.
Şşş, ne oluyor lan? İndir silahını, indir, indir.
Ne yapıyorsunuz? Durun.
Sakin, sakin, bir sakin ya benim.
Yapmayın. Tamam, sakin ol. Ne yapıyorsunuz ya?
Bu arkadaşın her bir alttan haberi var. Ama konuşmakta zorlanıyor sadece.
E bırak adamı da konuşsun.
E, ya durun, ne yapıyorsunuz?
Bak, elim tetikte, sakın bir yanlış yapma.
Manyak mısın lan? Benimle ilgisi yok diyorum ben. Kaptan aradı, adam istedi. Silah milah ilgim yok benim. Ne yaptılar bilmiyorum.
Kim lan bu kaptan kim?
Yunus işte, Yunus.
Poyraz'daki.
Aynen.
Ha şöyle ya. Hele şükür.
Ne zaman aradı, ne istedi, kimi gönderdin? Tek tek anlat.
Geç.
Sen de burayı ne ara buldun? Bir onu anlat bakalım. Ne ara buldun burayı diyorum ya.
Sırası mı şimdi acımız varken? Sırası mı?
Abi, gelişme var.
Ne?
Saklandığı yeri buldu bizimkiler.
Kaptanın mı?
Aynen. Biz Poyraz'a geçeceğiz.
Tamam. Sessiz halletsinler. Biz de burası bitince merkeze geçeceğiz.
Tamam abi, hadi.
At lan silahı. Gel gel.
Nerede lan motorcuların? Cinayetten sonra sana gelmişler. Neredeler şimdi?
Oğlum kaçırdıysan da kaçırdın söyle. Seni öldürecek halimiz yok. Döver elini kolunu bağlar denize atarız en fazla hadi.
Romanya'ya kaçtılar hemen o akşam.
İhaleyi de Romanya'dan almadın mı? Andaç'tan.
Nasıl?
Ne nasıl lan? Andaç da Romanya'da değil mi lan? Katillerini yanına mı çağırdı? Nasıl iş oğlum bu?
Andaç burada ya. Ne Romanya'sı? Pendik'te herif.
Lan oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan he?
Bak elimde kalırsın ha. Doğru konuş.
Ya Ya mesajlarını göstereceğim ya.
Lan oğlum rahat dur lan.
Burada diyorum Andaç. Allah Allah.
Bekleyecek miyim ben böyle?
Şimdilik hepimiz bekliyoruz.
Adam gibi iyileş, daha çok koşarsın, merak etme.
Baba herkes hazır. Adres teyitli, içerisi kalabalık. Başlıyoruz.
Dikkatli olun. Özellikle Engin'de olsun gözünüz kulağınız, tamam mı?
Merak etme baba, olabildiği kadar.
Göndermeyecektik adamı. Gözü hiçbir şey görmeyecek.
Ne olacaksa olacak Arif. Ben bugün bu adama dur diyemem.
Bir adam etkisiz. Bir adam etkisiz. Altı adam içeride abi. Altı adam içeride.
Dikkat edelim. Andaç'ı kaçırmayalım.
Usta.
Hakan bir adam indirdi.
Acele yok değil mi?
Yok Hüsnü. Benim artık hiçbir şey acelem yok, merak etme.
Mehmet başlıyoruz.
Tamamdır abi.
Andacı alacağız. Dikkat edin. Bana sağ lazım.
Dikkat baskın!
Dikkatli bakın etrafa. Her tarafa bakın. Bakın iyice.
Herkes iyi mi?
İyiyiz abi, iyiyiz.
Andaç'ı görüyor musun usta?
Yok, çıkar bir yerden.
Hadi lan! Hadi neredesin? Çık ortaya.
Ne zormuş ya böyle beklemek.
Azaldı ya, baksana silah sesleri.
Bizimkiler hallediyor. Ters bir durum yok gibi.
Andaç'tan iz var mı?
Daha temas yok baba. Beklemedeyiz.
Yok mu Andaç? Baktınız mı her yere? He?
Yok abi.
Olsa çıkardı.
Kaçacağı yerde yok. Arka tarafta kapalı.
Tuzak desen o da değil. Adamlar beklemiyordu bizi.
O zaman buradakileri gözden çıkarttı demek ki.
Kadir, ne o?
Bilmiyorum ki abi.
Mesaj mı bırakmış?
Ver şunu.
Nasıl? Beğendin mi çektiğim filmi Engin Balkan? Hiçbir masraftan kaçınmadım. Gördün değil mi? Sana ne dedim? Bana paramı ver dedim. Değdi mi şimdi? İyi mi oldu böyle? Senin inadın yüzünden öldü karın. Siz hala vermeyin paramı. Bak o zaman canınızdan nasıl can koparıyorum.
Allah belanı versin seni. Seni doğduğunda pişman edeceğim. Seni geberteceğim ulan. Geberteceğim. Öleceksin. Anladın mı?